Bu Yaren. Genelde sakin ve oldukça pozitifler.
Günaydın.
Ayrıca biraz yalakalardır.
Hocam bilgisayarınızı getirdim. Kurayım mı?
Ya hocam ben kurayım.
Ya ben kuracağım ya.
Oldukça saf gibi görünseler de aslında her şeyin farkındadırlar.
Aa öyle mi?
Onlar her şeye çok çabuk kırılır.
Yaren. Efendim. Bugün çok çirkinsin. Saçın da bok gibi olmuş.
Dünya hassas kalpler için cehennemdir Yaren. Kısacası Yarenleri sevin. Çünkü onlar bunu gerçekten hak ediyor.
Bye. Şş, Sude. Bir dakika. Ya Sude bir baksana. Ya bir şey yazıyorum bir dakika. Lan mal. Mal sensin, kolay gelsin. Anan baban önce terbiye versin. Çok konuşma dayak yersin.
Oo, koydu lafı.
Oo! Bir dakika, galiba bana koydu. 07 ucu olan var mı? Var ama sana yok. <laughs> Komik mi? Komik tabi, gerizekalı.
Oo.
Gerisi sende, zekası bende kalsın.
Koydu lafı.
Vallahi koydu. Al uç. Sen bunu hak ettin. Aferin.